Selam futbol severler. 16 Şubat 2025'te oynanan Sporting Lizbon Arouca maçına dalarken kendinizi heyecanlı bir yolculuğa hazırlayın. Bu Portekiz Ligi karşılaşması, efsanevi Jose Alvalade Stadyumunda 2-2 berabere biten tam bir dramatik maçtı. Şimdi gollerden bahsedelim. Sporting Lizbon, Conrad Harder'ın 17. dakikada attığı güzel bir golle ilk golü buldu. Ama asıl şok edici olay sadece 8 dakika sonra geldi. Sporting'in kalecisi Rui Silva takım arkadaşından gelen bir pası elinden kaçırınca kendi kalesine gol attı. Tam bir şaşkınlık anıydı. İlk yarının son saniyelerinde Henrique Araujo'nun penaltı golüyle Arouca skoru eşitledi. Francisco Trincao ise 74. dakikada attığı harika golle Sporting'i tekrar öne geçirdi. Ama Sporting Lizbon için her şey güllük gülistanlık değildi. Morten Hjulmand 62 dakikada kırmızı kart gördü ve takımını 10 kişi bıraktı. Tüm bu kaotik anlara rağmen Sporting Lizbon 52 puanla ligin zirvesinde yer alıyor. Arouca ise 24 puanda. Sporting'in bir sonraki rakibi Aves deplasmanı. Arouca ise Farense'yi konuk edecek. Rui Silva'nın kendi kalesine attığı gol kesinlikle sezonun en tuhaf anlarından biri olarak hatırlanacak. Sporting Lizbon liderliğini koruyabilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla futbol aksiyonu için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.